Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'un müsnedini okuyorduk. 245. rivayete geldik. Zeyd bin Sabit şöyle dedi radıyallahu anhu. Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem emarahum en yusabbihu fi kulli salatin 33 fi duburi kulli salatin 33 ve yahmadune 33 ve yukebbiru 34. Resulullah Aleyhisselam her namazın peşine 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah ve 34 defa Allahu Ekber demeyi emretti. Kâle fera'a raculun fî menâmihi enne raculen kâle lehu lev cealtumuhâ 25 ve zidtum fîhâ tehlîle. Kâle fezekertu zâlike linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle fekezâlike fef'alû. Sonra da bir adam rüyasında birisinin keşke bunları 25 kere yapsanız ve onlara La ilahe illallah demeyi de ekleseniz dediğini gördü rüyasında. Bunu Resulullah Aleyhisselam'a anlattım. O da öyle yapın buyurdu. Tabi muhtemelen o sahabeye rüyasında görünen kişi bir melektir. Melek gelip böyle bir tavsiyede bulunmuş. Efendimiz Aleyhisselam da bunu onaylamış. Yani bir kimse namazın ardından böyle de yapabilir. Yani 25 defa Subhanallah, 25 defa Elhamdülillah, 25 defa Allahu Ekber, 25 defa La ilahe illallah da diyebilir. O da sünnettir. <clears throat> Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Lemme ketebnel masahife fukidet ayetun kuntu esma'uha min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fevecedtuha inde Huzeymete bni Thabit el-Ansariyi minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyhi hatta tebdile. Kâle ve kâne Huzeymetu yud'a ze'şşehâdeteyn ecaze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehâdetehu bi şehadeti raculeyni kutile yevme sıffîne ma'a Aliyin rahimehullah. Mushafları yazdığımız zaman Hazreti Zeyd Mushaf Komisyon Başkanıydı. Hazreti Ebubekir döneminde <clears throat> Hazreti Osman döneminde de öyledir. Yani o zaman da çoğaltmada yine komisyon başkanı olarak gelmiş. Bu Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu iki kişinin şahitliğinde ancak ayetleri alıyordu. Mesela ayetler getirilip yazacağı zaman iki tane sahabiden alırsa o zaman onları kaydediyordu. İşte bize böyle bir olay anlatıyor. Mushafları yazdığımız zaman bir ayet kaydedildi. Onu Resulullah Aleyhisselam'dan işitiyordum. Kaybedildi. <clears throat> Onu Huzeyme bin Sabit el-Ensari'nin yanında buldum.
Ayet şöyleydi. Müminlerden öyle kimseler vardır ki onlar Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. Ayetinin tamamıydı. Huzeyme iki şahit sahibi diye çağrılıyordu. Resulullah Aleyhisselam onun şehadetinin, şahitliğinin iki kişinin şahitliğine yerine geçmesine kabul etmiş. Sıffın savaşında Hazreti Ali ile beraber ne olmuştur? Şehit edilmiştir. Yani Hazreti Ali radıyallahu anh ile beraber savaşırken o savaşta şehit edilmiştir. Aynı zamanda Buhari'de de bu hadisimiz var. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sahabinin şahitliğini iki şahit kabul etmesi nasıl oluyordu olay? Şöyle, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la birisi al-ver meselesinde tartışmışlar. Onun üzerine demiş ki senin bu dediğini kabul etmiyorum demiş Peygamberimize. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Aleyhisselam'a şahit getirmesi söylemiş. Hazreti Huzeyme demiş ki ben sana şahitlik ederim ya Resulallah. Demiş ki ya sen bizim yanımızda değilken alışveriş yaparken sen nasıl şahitlik edeceksin? Ya Resulallah demiş, sen gökten getirdiğin haberi ben kabul ediyorum. Seni bunu mu kabul etmeyeceğim demiş. Peygamber Aleyhisselam da senin şahitliğin iki kişinin şahitliğidir demiş. Ve bu Kur'an yazılırken Kur'an ayetlerinin verilmesinde ne olmuştur? Faydalı olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki kimsenin, yani bir kimseyi iki kimsenin şahitliği olarak kabul etmiş Huzeyfe. Bu kitapta da Müsned'inde de okumuştuk. 3 tane hadis kendisinden rivayet etmiştik. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.